Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. D M R Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin şu anda yirmi yedi bin yedi yüz dolardan işlem görmekte. Yeni haftaya Bitcoin güzel bir başlangıç yapmış oldu. Şu anda hem Bitcoin'in hem Ethereum'un hem de altcoin'lerin tamamında bir yükseliş olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Piyasa tekrardan yeşillenmiş oldu. Yeni haftanın başlangıcıyla böyle bir yeşillik görmek, böyle bir yükseliş görmek gerçekten güzel. Umarız da devam edebilir. Uzun süredir piyasa hacimsiz bir şekilde ilerlemeye devam ediyordu. Ancak dün gelen hareketlilikle birlikte, dün gelen yükselişle birlikte artık Bitcoin'in hacminin biraz daha iyi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Zaten hafta sonu dikkatimi çeken bir detayı da sizlerle paylaşmıştım. Şu şekilde onu da göstermek istiyorum. Hafta sonu, e, C V D verisini incelediğimizde, e, Coinbase'in yine burada diğer borsalardan ayrıştığını görmüştük arkadaşlar. Diğer borsaların C V D verilerini görüyorsunuz. Hepsinin düştüğü bariz bir şekilde görünüyor. Ama Coinbase tarafına baktığımızda Coinbase burada, e, Bitcoin yirmi altı bin yedi yüz yirmi altı bin sekiz yüz civarlarındayken Coinbase alım yapmaya başlamıştı arkadaşlar. Bunu da önceki Coinbase'in alım yaptığında ne olduğuyla kıyaslamıştık. Şu şekilde onu da göstermek istiyorum. Geçmişte de yine, e, diğer borsalar satarken Coinbase'in alım yaptığını çokça kez gördük. Bununla ilgili de yine bir örnek paylaştım. Burada da diğer borsaların spot C V D'sinin düşmeye devam ettiğini görüyorsunuz. Fiyat yatay ilerliyor. Ama buna rağmen en alttaki Coinbase C V D'sine bakarsanız Coinbase'in alım yaptığı bariz bir şekilde görünüyor. Devamında da Bitcoin yine yirmi altı binlerden yirmi sekiz binlere kadar hızlı bir yükseliş yaşamıştı. Zaten önceki videolarda sürekli olarak Coinbase ile ilgili düşüncelerimi dile getirmiştim. Coinbase'de genellikle smart money'nin, akıllı paranın işlem yaptığını söylüyorum. Daha kurumsal yatırımcıların işlem yaptığını söylüyorum ve Binance'de işlem yapan yatırımcıya oranla Coinbase'de işlem yapan yatırımcının açıkçası daha bilgili ve daha ne yaptığını bilen yatırımcılar olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hafta sonu gelen bu C V D artışı da elbette önceki seferde olduğu gibi yine güzel bir yükselişle bizleri karşılamış oldu. Burada da bu analizin en sonunda yine bizim henüz bilmediğimiz bir haberi bilen smart money alımları olabileceğini düşündüğümü dile getirmiştim arkadaşlar. Akabinde bir gün sonra pazar günü vakit bulunca, e, biraz daha detaylı araştırma yapmak istedim. Acaba bu insanlar neden alım yapıyor? Bizim bilmediğimiz neyi biliyor olabilirler diye bir miktar daha derine indiğimde, e, E T F ile alakalı bir gelişmenin olduğunu fark ettim arkadaşlar. Bloomberg E T F analistleri ARK Invest'in Spot E T F başvurusunun on Ocak iki bin yirmi dörde kadar onaylanma ihtimalinin yüzde doksan olduğunu düşündüklerini açıkladılar arkadaşlar. Daha öncesinde bu oran yüzde altmış beşlerdeydi, yüzde yetmişlerdeydi ama Geçtiğimiz günlerde ARK Invest ve yirmi bir Shares tarafından istenilen bir belgeyle arkadaşlar bu ihtimal artık yüzde doksana çıkmış oldu. Yaklaşık beş sayfalık bir, e, ekstra bilgi sunmuş oldu ARK Invest S E C'ye ve bu sunmuş oldukları bilgiyle birlikte E T F'in onaylanma ihtimali bir miktar daha arttı. Bloomberg analistleri de Eric ve James bu güncellemenin, yani bu sunmuş oldukları beş sayfalık güncelleme yazısının yalnızca bir E T F onay aşamasındayken istendiğini söylüyorlar. Yani bu belgelerin istenmesi ve e, ARK Invest'in bunları sunması Spot E T F başvurusunun yüzde doksan ihtimalle onaylanacağını bizlere gösteriyor arkadaşlar ve on Ocak zaten bunun için deadline, yani son tarih on Ocak'a kadar muhtemelen bir sonuç çıkmış olacaktır ve burada da yüzde doksan ihtimalle Spot Bitcoin E T F başvurusunun onaylandığını görebileceğiz diye düşünüyorum. Ayrıca zaten, e, Cathie Wood'un ARK Invest'in bu Spot E T F başvurusu onaylanırsa beraberinde biliyorsunuz E T F başvurusu yapmış olan pek çok yatırım kuruluşu daha var. Bunların en başında BlackRock geliyor, Fidelity geliyor, WisdomTree geliyor ve tabii ki bu kuruluşlarda mesela en basitinden BlackRock'ın yönetmiş olduğu varlık on trilyon dolardan fazla. E, kripto para piyasasının değerine baktığımızda zaten bir trilyon civarlarında ilerliyoruz şu anda. Yani bu insanlar gerçekten, bu kuruluşlar çok ciddi anlamda fazla bir varlık yönetiyorlar ve bunların da müşterilerine Spot Bitcoin E T F hizmeti sunması elbette kripto para piyasasına belki milyonlarca, hatta milyarlarca dolar paranın akmasına sebep olabilir ve bu da pozitif fiyatlanmalara sebep olarak belki de boğanın fitilini ateşlemiş olacaktır arkadaşlar. Bu haberi de yine fiyat hareketlenmeden pazar günü sizlerle paylaşmıştım. Akabinde zaten Bitcoin ilk olarak yirmi yedi binin üzerine çıktı. yirmi yedi binin üzerine çıktıktan sonra alım yapmayan Binance, Bitfinex gibi borsalarda alım yapmaya başladı. Spot C V D'leri ufaktan pozitife dönmüş oldu. Coinbase yine ısrarla toplamaya devam ediyor zaten. Akabinde de zaten Bitcoin yirmi sekiz binlere kadar ilerlemiş oldu ve bu şekilde yeşil güzel bir güne uyandık arkadaşlar. Yine ayrıca bu sabah paylaşmış olduğum son tweette de bu alımların ayrıca buy the rumor sell the news dediğimiz, yani beklentiyi satın alıp haberi satmak amaçlı olabileceğinden de bahsetmiştim. Genellikle bir beklenti olur piyasalarda. Bu beklenti nedir mesela şu anda? E T F'in onaylanması. E T F onaylandıktan sonra fiyatın yükseleceğini düşünür yatırımcılar ama aslında E T F'in onaylanma ihtimali yüksek olduğunda şu anda olduğu gibi yatırımcılar genellikle erkenden alım yaparlar ve bu haber beklenti gerçekleştikten sonra akabinde satışlar gerçekleşir. Zaten halving ile ilgili de benzer bir durum söz konusu. Halving öncesinde Bitcoin'in hızlı bir şekilde yükseldiğini gördük geçmiş dönemlerde. Şu anda da mesela halving bir beklentidir. Halving'den önce ama Bitcoin'in yükselme ihtimali oldukça yüksek arkadaşlar. E T F için de benzer bir şeyin olduğunu söyleyebiliriz. Twitter ve Telegram'dan takip etmiyorsanız aşağıda açıklama ve yorum kısmında linkler mevcut. Kesinlikle Twitter ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Anlık bilgilendirmeleri Twitter ve Telegram'dan sizlerle paylaşıyoruz. Yükselişin sebebini anladığımıza göre peki bu yükseliş devam edecek mi?
Şu anda güncel beklentilerimiz ne? Biraz da bunlardan bahsedelim. Güncel durumda fiyatın yeniden yirmi sekiz bin bandına ulaştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Burası gerçekten önemli bir direnç noktası. Son yapılan denemelerde ne yazık ki bu seviyenin kırıldığını göremedik arkadaşlar. Olur da yirmi sekiz bin üzerinde yine dört saatlik kapanışları görebilirsek, bu direnç noktası kırılırsa kesinlikle Bitcoin'in ilk etapta otuz binlere, akabinde ise otuz iki binlere kadar yükseleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada bizim için şu anda halen önemli olan fiyatın kesinlikle yirmi sekiz bin direncini kırmasıdır arkadaşlar. Aksi takdirde yine burada geçmişte olduğu gibi burası bir direnç noktası olduğu için satışların gelmesine ve tekrardan fiyatın düşmesine şahit olabiliriz. Bu yüzden yirmi sekiz binin kesinlikle kırılması gerekiyor. Hatta kapanışta bir önceki şuradaki high seviyemizin üzerinde, yani yirmi sekiz bin beş yüz üzerinde olursa çok daha iyi olacaktır. Bu da yükselişin devamlılığını sağlayacaktır arkadaşlar. Önemli olan bir önceki lower high tepesinin kırılması, yani Bitcoin'in en azından yirmi sekiz bin beş yüz civarlarında bir kapanış yapmasıdır. Böyle bir kapanıştan sonra zaten direnç noktamız kırıldığı için Bitcoin yeniden yükseliş trendi yapısına girecektir ve hızlı bir şekilde otuz binlere otuz iki binlere konuşuyor olacağız arkadaşlar. Alt taraftaki güncel destek noktamız ise yine yirmi beş binleri göstermekte. Hemen şu şekilde C V D verisindeki güncel duruma da baktığımızda Coinbase yine burada alım yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten, e, ciddi miktarda bir alım yaptığını görebiliyoruz. Özellikle sol taraftaki deltalara baktığınızda en alttaki Coinbase'i gösteriyor bize. Coinbase'in deltalarında gerçekten ciddi bir pozitiflik olduğunu görüyoruz ve diğer borsalara oranla çok daha yüklü miktarda alımlar yapıyorlar arkadaşlar. Elbette son yükseliş dalgasında yine Binance'in de payı büyük arkadaşlar. Binance tarafında da yine spot taraftan girişlerin olduğunu gördük. Hem Binance'te hem Bitfinex'te hem de Coinbase şu anda alım yapmaya devam ediyor. Spot C V D'mizde fiyatı destekliyor arkadaşlar. Tabii ki bu yükselişle birlikte, e, vadeli taraftan Bitcoin bir miktar daha fazla yükseldi ve yirmi sekiz bin civarında biriken likidasyonları da temizlemiş oldu arkadaşlar. Burada yirmi sekiz bin civarında bir, e, sarılaşmanın olduğunu görüyorduk. Yani short likidasyonlarının fazlalığını görebiliyorduk. Son gerçekleşen yükseliş dalgasıyla da birlikte bu bölgedeki likidasyonlar temizlendi arkadaşlar. Güncel durumda da halen alt tarafta yirmi altı bin dört yüz civarlarında long likidasyonlarının yoğun olduğunu görüyoruz. Son bir aylık tabloya baktığımızda da şu şekilde son bir ayda açılmış pozisyonların oluşturduğu likidasyonlarda alt tarafta yine likidasyonlarımızın yoğun olduğu görünüyor. Alt tarafta şöyle yirmi altı bin dört yüzlerde yirmi altı bin civarlarında long likidasyonları yoğun. Yukarı tarafta da kısmi bir yoğunluk söz konusu. Burada da ufak ufak sarılaşmalar başlıyor arkadaşlar. Bu da işte short likidasyonlarının artık belirmeye başladığını gösteriyor bizlere. Şu şekilde open interest'i kontrol ettiğimizde normalde fiyat E, bu denli önemli bir likidasyon bölgesine değerse, likidasyon bölgesine değdikten sonra açık vadeli pozisyonlar kapatıldığı için, pozisyonlar likit edildiği için Open Interest tarafında hızlı bir düşüşün olması gerekir. Burada da Bitcoin yirmi sekiz bine değdiğinde Open Interest'in ilk etapta bir miktar düştüğünü ama sonrasında tekrar hızlı bir şekilde toparlayarak yükselişe geçtiğini görüyorsunuz. Yani burada bir e, doji mumu var esasında. Yani yirmi sekiz bin civarında likit edilen short pozisyonlar kadar muhtemelen yeni long işlemler açıldığı için Open Interest tarafında herhangi bir düşüş görmedik. Fiyat yükselirken Open Interest'in de ayrıca yükselmesi bize burada long işlemlerin açıldığını gösteriyor arkadaşlar. Yeni long işlemler piyasaya dahil oluyor. Zaten yeni long işlemler piyasaya dahil olduğu için alt taraftaki likidasyonların da arttığını görebiliyoruz arkadaşlar. Open Interest'in artması da bizlere bunu söylüyor. Şu şekilde kısa vadeli likidasyonlara da bakacak olursak kısa vadeli likidasyonlarda da yine bu açılan long işlemlerin fazlalığını daha net bir şekilde görebiliyoruz. Alt tarafta dört yüz yirmi üç adet long likidasyonumuz bulunuyorken üst tarafta yalnızca yüz kırk iki adet short likidasyonu mevcut. Yani long likidasyonlarımız çok daha fazla. Bunun temel sebebi ise zaten e, az önce anlattığım gibi short işlemler likit edildikten sonra açılan yeni long pozisyonlar. Long taraftan da özellikle Binance'te ciddi bir long iştahı var. Şu anda yatırımcılar çok fazla long açıyor. E, bu da tabii ki alt taraftaki long likidasyonlarının kısa vadeli grafiklerde birikmesine sebep oluyor. Şöyle baktığımızda en bariz seviyeler yirmi yedi bin üç yüz altmış, onun altında ise yirmi altı bin sekiz yüz civarları long likidasyonlarının kısa vadeli grafiklerde en yoğun olduğu seviyelerde bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şu an için takip edeceğimiz şey, en önemli şey kesinlikle yirmi sekiz bin dolar direncinin kırılımı olacaktır. Ethereum'la da ilgili bir analiz yayınlamıştık. Ethereum tarafında da yine bin beş yüz otuz dolar desteğini takip edeceğiz demiştik. bin beş yüz otuz dolar kırılmadı. bin beş yüz otuz dolardan güzel bir tepki aldık. Ethereum'da şu anda yükselişine başlamış oldu. bin beş yüz otuz dolar korunduğu sürece Ethereum tarafındaki yönde pozitif olacaktır. Yükselişin Ethereum tarafında da devam etmesi oldukça muhtemel arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'deki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.